Hiçbir sabah uyanıp gözlerinizi ovuşturduğunuzda "Keşke 20 yıl önceki kadar net görebilseydim" diye düşündünüz mü? Ya da belki loş ışıklı restoranlarda menüleri okumakta zorluk çekmişsinizdir. Veya gazete okurken ya da telefon ekranınızda o sinir bozucu bulanıklığı mı yaşıyorsunuz? Eğer bunlar size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Yaşlılarda en sık görülen şikayetlerden biri unutkanlıkla birlikte ilerleyen görme kaybı izlenimidir. Enerji eksikliği ve her geçen yıl sağlıklı kalmanın biraz daha zorlaştığı hissi. Peki ya size 35 yıldır beni hasta eden basit bir sabah içeceği olduğunu söylesem? Evet, 35 yıldır ciddi bir hastalığım yok, görüşüm ve zihnim her zaman açık. Dünyanın öbür ucundan gelen egzotik bir otta değil, pahalı haplar ve reçeteli ilaçlarla dolu bir dolapta değil. Muhtemelen yerel süpermarketinizde yüzlerce kez karşılaştığınız malzemelerin bir kombinasyonudur. Bir dakika içinde size tam olarak nasıl yapılacağını, neden işe yaradığını göstereceğim ve faydalarını hemen hissetmeye başlamak için onu günün hangi saatinde alacağınızı belirleyin. Başlamadan önce çoğu insanın gözden kaçırdığı bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Vücudunuzdaki çoğu zaman basit yaşlanma etkileri gibi görünen o küçük uyarı sinyalleri. Daha sık baş ağrısı, zihinsel bulanıklık anları gibi şeyler veya birkaç dakika kitap okuduktan sonra gözlerde oluşan o kuruluk hissi. Yaş değişiklikler getirebilse de birçok doktor ve göz uzmanının işaret ettiği bir diğer etkense kronik, düşük seviyeli iltihaplanmadır. Kan damarlarını daraltan, dolaşımı yavaşlatan ve oksijen teminini engelleyen sessiz bir tehdittir. Ve özellikle gözün net ve kesin görüşten sorumlu hassas kısmı olan retinaya besin sağlar. Genel istatistiklere göre 60 yaş üstü her 10 yaşlıdan yaklaşık 9'unu bir tür göz sağlığı bozulmasından muzdariptir. Ve en endişe verici olanı ise çoğu kişinin bunu ilerleyene kadar fark etmemesi. Okuma gözlüklerinizin daha güçlü bir düzeltmeye ihtiyacı olduğunu düşünerek yıllık göz muayenenizi atlayabilirsiniz. Veya kendinize bu normal diyerek dikkatsizlikleri göz ardı edin. Ancak bu işaretleri görmezden gelmenin sonuçları olabilir. İster makula dejenerasyonu gibi daha ciddi rahatsızlıkların riski olsun, ister bulanık görmenin günlük sıkıntısı olsun, altta yatan neden genellikle inflamasyon ve oksidatif stresle ilişkilidir. İşte bu noktada bu içecek devreye giriyor. Size 4 sıradan malzemenin karbonat, limon, zencefil ve balın nasıl yapıldığını göstereceğim.
Gözlerinizi korumak, düşüncelerinizi netleştirmek ve genel sağlığınızı güçlendirmek için bir araya gelirler. Sonunda sadece bu içeceği nasıl yapacağınızı değil, aynı zamanda arkasındaki bilimi de anlayacaksınız. Ve en güzel yanı her sabah sadece birkaç dakikanızı almasıdır. Ve yaşlandıkça bizi sıklıkla etkileyen yorgunluk veya enerji düşüşleri olmadan bir günlük dinlenmenin temelini oluşturabilir. Bunlardan herhangi biri ilginizi çekiyorsa hemen kanala abone olmak için bir saniyenizi ayırın. Böylece gelecekte gerçekten fark yaratabilecek sağlık tavsiyelerini kaçırmazsınız. Ve eğer başkalarına vizyonunuzu bugün geliştirmeye hazır olduğunuzu göstermek istiyorsanız, aşağıya yorum bırakın ve deneyiminizi paylaşın. Basit bir yorum yazmak gibi her küçük hareket bir kıvılcım olabilir. Bu, başkalarını da kendi sağlıklarına sahip çıkmaya motive eder. Peki her şey nasıl başladı? Onlarca yıl önce kendimi boş hissetmekten bıkmıştım. En ufak bir virüsten hastalanmak ve kendi görme yeteneğimin bozulduğunu görmek. Bir akşam masa lambamın altında oturup tekrar tekrar göz kırptığımı hatırlıyorum. Okurken önümdeki bu bulanıklığı gidermeye çalışıyorum. Sonunda belirli yiyeceklerin rolünden bahseden bazı bilimsel makalelerle karşılaştım. İltihapla mücadelede ve dolaşımın iyileştirilmesinde. Çok geçmeden tam da bu malzemelerle hazırladığım bir sabah içeceğini denedim. Ve başladığım andan itibaren değişiklikleri fark ettim. Daha keskin odaklanma, gözlerde daha az kuruluk ve genel olarak daha canlı olma hissi. Çok kısa bir süre sonra eskisi gibi hastalanmadığımı da fark ettim. Tansiyonum stabil kaldı, enerjim sınırsızdı ve yıllık sağlık kontrollerim korktuğum bir şey olmaktan çok, sabırsızlıkla beklediğim bir şey haline gelmişti. Şimdi her bir malzemeyi detaylıca inceleyelim ve birlikte nasıl çalıştıklarını görelim. İlk malzeme her zaman birden fazla kişiyi şaşırtır. Karbonat. Buzdolabınızda yarı açık bir kutu olabilir, kokuyu emebilir veya kurabiyelerinizde kullanabilirsiniz. Ama inanın bana, karbonat sadece bir yemek malzemesi değil. Asıl sihir, vücudunuzun pH dengesini düzenlemeye yardımcı olma yeteneğinde yatıyor. pH'nız daha dengeli olduğunda hücreleriniz optimum seviyede çalışır. Bağışıklık sisteminiz, dolaşımınız ve zihinsel berraklığınızla ilgili olanlar da dahil.
ChatGPT dedi ki, dikkatimi çeken çalışma birkaç yıl önce Georgia Tıp Fakültesinden geldi. Her gün orta düzeyde karbonat solüsyonu tüketen katılımcılar, iltihap seviyelerinde önemli azalmalar görüldü. IL-6 ve TNF-alfa gibi karmaşık isimlere sahip olan bu belirteçler, yüksek seviyelerde kalırsa gözlerinize zarar verebilir. Kan damarlarını daraltarak besin maddelerinin retinaya ulaşmasını zorlaştırırlar. Bu belirteçleri hedef alarak karbonat gözlere giden kan dolaşımını gizlice iyileştirir, sonsuza dek kaybettiğinizi düşündüğünüz o keskinliği korumanıza yardımcı olur. Yıllar boyunca sayısız insan bana kafalarında gerçek bir fark hissettiğini, sanki bir perdenin kalktığını söyledi. Sabah rutinlerine bir tutam karbonat ekledikten sonra. Elbette tüm karbonatlar aynı değildir. Eğer tüketmeyi planlıyorsanız Bob's Red Mill veya Arm ve Hammer Pure Baking Soda gibi alüminyum içermeyen bir versiyonunu tercih edin. Buzdolabınızda kokuyu emmesi için sakladığınızı kesinlikle kullanmaktan kaçının. İçilecek bir şey değil bu. Yeni ve ağzı sıkıca kapalı bir kabı kuru bir yerde saklayın. Böylece sabah içeceğiniz için her zaman elinizin altında olur. Karbonat olmazsa olmazdır. Ama tek başına içildiğinde tatsız veya bulaşık suyunu andıran bir tada sahip olabileceğini anlıyorum. İşte tam da bu yüzden onu muhtemelen mutfağınızda bulunan bir malzemeyle birleştiriyorum. Limon. Limon, temizlik ve tazelikle sıklıkla ilişkilendirdiğimiz o canlı, keskin notayı getirir. Ancak faydaları sadece lezzetiyle sınırlı değil. Limonlar, oksidatif stresle savaşma yeteneğiyle bilinen güçlü bir antioksidan olan C vitaminiyle doludur. Göz sağlığının giderek bozulması da dahil olmak üzere yaşa bağlı çok sayıda sorunla bağlantılı bir faktör. Doğal göz bakımı konusunda araştırmalarıma başladığımda şunu öğrenince hayrete düştüm. Ulusal Sağlık Enstitülerinin NIH bazı raporlarına göre C vitamini katarak riskini neredeyse %50 oranında azaltabiliyor. Şunu düşünün, düzenli olarak C vitamini tüketerek riskinizi yarı yarıya azaltabilirsiniz. Bu bir gecede mucizevi bir çözüm değil. Ancak uzun vadeli göz sağlığını korumaya gelince bulmacanın etkileyici bir parçası. Limon elbette C vitamini almanın kolay bir yoludur. Ayrıca karaciğerin toksinleri filtrelemesini nazikçe uyararak detoksifikasyona yardımcı olur. Limon karbonatla birleştiğinde vücutta alkali bir ortam yaratır. Bu da enerji seviyelerinin stabil olmasını ve besin öğelerinin daha iyi emilmesini sağlar.
Detoks demişken bir konuya daha değinmek istiyorum. Karaciğer. Karaciğeriniz vücudunuzun ana filtrasyon sistemidir. Aşırı yüklendiğinde veya iltihaplandığında kendinizi daha yorgun hissedersiniz, sindiriminiz bozulabilir ve hatta ruh haliniz bile bozulabilir. Karaciğerinizin aşırı çalıştığını düşünüyorsanız veya sağlıklı bir diyete rağmen kendinizi sürekli yorgun hissediyorsanız, karaciğeri desteklemeye yönelik özel takviyelerin faydasını düşünün. Uzmanlar sıklıkla süt deve dikeni özünü öneriyor, karaciğerin detoksifikasyonuna ve yağ birikiminin azaltılmasına yardımcı olur. Hatta FDA tarafından güvenli olduğu onaylanan, yaklaşık 55 günde sonuç veren veya paranızın tamamını iade eden ürünler bile mevcut. Bu tür takviyeler karaciğer iltihabını azaltabilir, sindirimi iyileştirebilir ve size her gün daha fazla enerji verebilir. Eğer merak ediyorsanız açıklamadaki, eğer video ise veya bu yazının etrafındaki bağlantıya göz atabilirsiniz. Bu bağlantıyı kullanarak bazen 6 veya daha fazla şişede özel indirimlerden yararlanabilir ve özel bonus hediyeler kazanabilirsiniz. Bu, vücudun doğal temizleme süreçlerini güçlendirmek isteyenler için düşünülebilecek bir seçenektir. Özellikle enerji seviyeniz düşükse veya karaciğerinizin desteğe ihtiyacı olduğundan şüpheleniyorsanız. Sabah içkisine geri dönelim. Karbonat ve limondan sonra kan dolaşımını gerçekten hızlandıran ve iltihabı daha da yatıştıran malzemeyi ekliyorum. Zencefil. Sabah toniğime başlamadan önce bile zencefili yemek yaparken kullanmayı çok severdim. Ancak göz çevresindeki kan dolaşımını iyileştirme ve iltihabı azaltma potansiyelini keşfettiğimde bağımlı oldum. Yaşlanma genellikle kan dolaşımının azalması anlamına gelir, örneğin soğuk eller ve ayaklar veya birkaç dakika okuduktan sonra gözlerde yanma ve yorgunluk hissi. Zencefil bu duruma karşı koymada yardımcı olur. Dolaşımı doğal olarak iyileştirerek gözlerinize sürekli oksijen ve besin akışı sağlar, uzun vadede makula dejenerasyonu gibi sorunların önlenmesi için önemlidir. Journal of Medicinal Food dergisinde yayınlanan çığır açıcı bir araştırma, zencefil özütünün göz iltihabını %25 oranında azaltabileceğini buldu. Bu, zencefilin gingerol gibi eşsiz bileşenlerinin wok'ta basit bir baharatlamanın çok ötesine geçin. Hassas dokuları korur, göz sağlığını güçlendirir ve günlük hayatta daha uyanık.
olmanızı sağlar. Ayrıca zencefilin bilinen sindirim faydaları şişkinliği veya yavaş sindirimi azaltır. Bu aynı zamanda besinlerin daha iyi emilmesini de sağlar. Zencefil satın alırken taze olanını tercih edin. Kökleri sert, kabuğu pürüzsüz ve hafif parlak olanları seçin. Eğer toz zencefili tercih etmek zorundaysanız, %100 saf ve gereksiz katkı maddeleri içermeyen kaliteli bir markayı tercih edin. Taze zencefili buzdolabında birkaç hafta saklayabilirsiniz. Hatta büyük miktarda satın alırsanız dondurabilirsiniz. Sabah içeceğimiz karışıma tatlı bir dokunuş katan dördüncü malzememiz bal. Bal, özellikle çiğ haldeyken flavonoidler ve fenolik asitler gibi antioksidanlarla doludur. Zararlı serbest radikalleri etkisiz hale getiren. Bu serbest radikaller gözlerinizdeki hücrelere saldırabilir. Katarakt ve diğer dejeneratif bozukluklar gibi patolojilere neden olur. American Journal of Ophthalmology dergisinde yayınlanan bir araştırma, balın göz dokuları üzerindeki koruyucu etkisini vurguladı. Oksidatif hasarla mücadeledeki rolünü vurgulamaktadır. Ayrıca insanların sıklıkla balın sıcak suda besin değerlerini kaybedip kaybetmediğini sorduğunu da fark ettim. Önemli olan kaynar su değil, ılık su kullanmaktır. Bu şekilde balın bilindik iyi enzimlerini ve antibakteriyel özelliklerini korumuş olursunuz. Balın bir diğer ilgi çekici özelliği ise kanizamaz, iltihap giderici özelliğidir. Beslenmenize balı sadece birkaç hafta eklediğinizde iltihap belirtilerini %30'dan fazla azaltabilirsiniz. Bu, eklemlerden kalbe kadar her şey için ve tabii ki göz çevresindeki iltihaplanmayı sınırlamak için harika bir haber. Mümkün olan en iyi versiyonu istiyorsanız, çiğ, organik bal idealdir. Manuka Health veya YS EcoBee Farms gibi markalar minimum düzeyde işleme kullanır. Bu, balın doğal haline daha yakın olduğu ve dolayısıyla bu yararlı enzimlerin ve besin maddelerinin daha fazlasını koruduğu anlamına gelir. Serin ve kuru yerde saklayınız. Kristalleşmeye neden olabilecek soğutma işlemine gerek yoktur. Şimdi her sabah bu dört malzemeyi nasıl bir araya getirdiğimden bahsedelim. Alıştığınızda ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Benim kişisel rutinim şöyle. Yaklaşık 25 ila 30 mililitre filtrelenmiş suyu ısıtarak başlıyorum. Kaynatmaktan kaçınıyorum çünkü sıcak değil, rahatlatıcı bir içecek istiyorum.
Daha sonra çeyrek çay kaşığı alüminyum içermeyen karbonat ekliyorum. Başlangıçtan itibaren suda hafif alkali bir ortam yaratılır ve bu da daha iyi besin emilimini destekler. Daha sonra yarım taze limonun suyunu sıkıyorum. Tazelik önemlidir, küçük plastik şişelerdeki C vitamini aynı etkiyi göstermez. Daha sonra yarım tatlı kaşığı taze rendelenmiş zencefil eklenir. Acelem varsa iyi kalitede bir tutam toz zencefil kullanıyorum. Ama taze zencefil gerçekten sizi uyandıracak ufak bir tat katıyor. Son olarak bir tatlı kaşığı çiğ bal ekliyorum. Limonun asiditesiyle zencefilin acılığını dengeleyerek içeceğin baskın olmaktan ziyade hoş bir şekilde tatlı olmasını sağlıyor. Ben bunu yavaş yavaş içiyorum, genelde kahvaltıdan 15-30 dakika önce. Bunu vücudunuz için nazik bir uyanma çağrısı olarak düşünün. Aç karnına o besinlerin sisteminize girmesine izin verin. Mideniz tam bir yemeği sindirmekle meşgul olmadığında bu aktif bileşikler hücrelerinize daha doğrudan bir yol izler. Birkaç gün sonra bile fark edebilirsiniz ki uyanınca biraz berraklık, daha sakin bir mide ve biraz daha fazla zihinsel berraklık. Uzun vadede haftalar, aylar, hatta yıllar boyunca bu tonik her şeyi desteklemeye yardımcı olabilir. Gençliğinizde sahip olduğunuzu sandığınız istikrarlı kan basıncından net görüşe. Eğer zencefilin baharatlı kısmına karşı hassasiyetiniz varsa size küçük bir tavsiyede bulunacağım. Bazı kişiler mideleri için çok sert bulabilir. Bu durumda önerilen dozun yarısından çok daha az bir miktarla başlayın ve tadına alıştıkça yavaş yavaş artırın. Aynı prensip karbonat için de geçerlidir. İlk başta çeyrek çay kaşığı çok tuzlu gelebilir. Bir kaşığın 8'de 1'iyle başlayın, sonra yavaş yavaş artırın. Zamanla, özellikle faydalarını hissetmeye başladığınızda buna alışacaksınız. Bana sıklıkla bu içeceğin bir gece önceden hazırlanıp sabah içilebilir mi diye soruluyor. Kesinlikle her gün taze olarak yapmanızı tavsiye ederim. Limondaki C vitamini uzun süre havaya ve ışığa maruz kaldığında bozulabilir ve taze zencefildeki aktif bileşikler rendelendikten hemen sonra en güçlü haline ulaşır. Eğer mutlaka önceden hazırlamanız gerekiyorsa hava almayan bir kapta buzdolabında saklayın ve sabahleyin hızlıca karıştırın ama taze olması yine de idealdir. Yıllardır hasta olmadıysanız veya görmeniz iyi ise bu alışkanlığı neden sürdürmeniz gerektiğini merak ediyor olabilirsiniz. Sağlığınız iyi olacak kadar şanslı olsanız bile basitçe kendinizi iyi hissedin ve vücudunuzun doğal savunmasını optimize edin.
İltihaplanma sinsice gerçekleşir. Yavaş yavaş artar ve sonunda etkilerini hissettiğinizde, ister eklem ağrısı olsun, şiddetli göz yorgunluğu veya daha ciddi sağlık sorunları varsa, durum genellikle zaten oldukça ilerlemiştir. Birçok yaşlı bana şunu söylüyor: "Keşke bu küçük alışkanlıkları daha erken edinseydim." İşte bu, zamanla büyük sonuçlar getirebilecek küçük alışkanlıklardan sadece biri. Ve ruhu unutmayalım. Yıllarca koçluk yaptım ve klinik beslenme uzmanı olarak çalıştım. Göz sağlığı ile beyin sağlığının nasıl bağlantılı olduğunu gördüm. Gözler sonuçta merkezi sinir sisteminin bir uzantısıdır. Birini antioksidan ve anti-inflamatuar besinlerle destekliyorsanız, büyük ihtimalle diğerini de destekliyorsunuzdur. Birçok kişi daha az baş ağrısı çektiğini, daha net düşünebildiğini ve zihninin daha az dağınık olduğunu bildiriyor. Bu içeceği günlük ritüellerine dahil ettiklerinde. Hala tereddüt ediyorsanız şunu düşünün. Gözleriniz ve beyniniz paha biçilmez hazinelerdir. Telefonunuzu değiştirebilirsiniz veya yeni bir araba alabilirsiniz ama gözlerinizi değiştiremezsiniz. Makula dejenerasyonunu geciktirmek veya katarak riskini azaltmak olsun, sonradan oluşan ciddi hasarları onarmaya çalışmaktan çok daha basittir. İşte bu yüzden bu basit içeceği dinlemeye istekli olan herkesle paylaşmak istiyorum. Bazen en iyi çözümler karmaşık değildir veya bir reçetenin arkasında gizli değildir. Bunlar, kendi mutfağınızda kolayca bulabileceğiniz birkaç uygun fiyatlı malzemeyi karıştırmak kadar basit olabilir. Elbette her organizmanın eşsiz olduğunu biliyorum. Belirli bir sağlık sorununuz varsa, şiddetli böbrek hastalığı veya belirli yiyeceklere karşı aşırı duyarlılık gibi durumlarda güvendiğiniz bir sağlık uzmanıyla görüşün, beslenmenizde büyük değişiklikler yapmadan önce, hatta doğal olanlarını bile, ancak çoğu insan için bu bileşenler nazik, yararlı ve güvenli oldukları yaygın olarak kabul edilmektedir. Şu ana kadar gördüklerimizi özetleyecek olursak, görme kaybını en aza indirmenin ne kadar kolay olduğunu vurgulayarak başladık. Ufak unutkanlıklar veya yorgunluklar yaşa bağlı olarak ortaya çıkabiliyor. Asıl sorun kronik iltihaplanmadır. Arka planda sessizce çalışarak odaklanmanızı çalar, gözlerinizi yorar ve dayanıklılığınızı zayıflatır. Daha sonra karbonatın pH'ı düzenlemeye ve iltihap belirtilerini azaltmaya nasıl yardımcı olduğunu gördük. Böylece sağlıklı dolaşımın temelleri atılmış olur.
Limon güçlü bir C vitamini kaynağıdır, gözlerinizi serbest radikallerden korur ve bağışıklık sisteminizi destekler. Zencefil kan dolaşımını hızlandırır ve iltihapla savaşır, yaşa bağlı görme azalmasına karşı ek bir fayda sağlar. Son olarak bal antioksidanlar ve rahatlatıcı bir tatlılık sağlar. Gözün nemlenmesinin sağlanmasına ve vücuttaki oksidatif stresin azaltılmasına yardımcı olur. Unutmayın, detoks sistemlerinizi desteklemede daha da ileri gitmek istiyorsanız, süt deve dikeni özütü içeren özel bir takviyeyi araştırmaya değer olabilir. İyi bir diyeti sağlıklı bir karaciğer ve dengeli detoksifikasyon yolları ile birleştirdiğinizde enerjiniz ve genel canlılığınız önemli ölçüde artabilir. Bu dört malzemeyi karbonat, limon, zencefil ve bal her sabah bir bardak ılık suya karıştırarak vücudunuza iltihaplanmaya karşı günlük mücadelede bir başlangıç sağlarsınız. Oksidatif stres ve yaşlanmanın görme, zihin ve genel refahınız üzerindeki etkileri. Neredeyse çok basit görünüyor, değil mi? Ve yine de çoğu zaman basit alışkanlıklar üretir, en büyük dönüşümler düzenli olarak uygulandığında gerçekleşir. Şimdi kendinizi birkaç hafta sonra hayal edin. Uyanıyorsunuz, gözlerinizi ovuşturuyorsunuz ve dünyanın biraz daha berraklaştığını fark ediyorsunuz. Mutfağa giriyorsunuz, bu sıcak ve rahatlatıcı toniği hazırlıyorsunuz ve vücudunuzun yavaşça uyandığını hissediyorsunuz. Kafein etkisi veya şekerli bir kahvaltının ağırlığı olmadan zamanla daha az molaya ihtiyacınız olabilir. Gözlerinizi dinlendirmek, daha uzun süre okuyabilmek veya akşam yürüyüşlerine çıkabilmek için. Küçük iyileştirmeler birikir. Ve benim için bu küçük iyileştirmeler bir hayata yol açtı, 35 yıldır hasta olmadığımı söyleyebileceğim bir yer. Elbette sağlık sadece bu içecekten ibaret değil. Dengeli beslenme, düzenli egzersiz, stres yönetimi ve uzman kontrolünde düzenli kontrollerde bir o kadar önemlidir. Ama güne bu şekilde başlamanın diğer sağlıklı seçimleri daha doğal kıldığını bizzat gördüm. Sabahınızı olumlu, besin açısından zengin bir eylemle başlattığınızda bu daha sonra yapacağınız her şeyin tonunu belirler. Seçtiğiniz yiyeceklerden katıldığınız aktivitelere kadar. Denemenizi ve bana nasıl hissettiğinizi söylemenizi öneririm. Enerji seviyenizde, zihinsel berraklığınızda veya göz konforunuzda bir fark fark ettiniz mi?
Herkes bunu farklı şekilde deneyimliyor. Ancak birçoğu bana sadece 1-2 haftada küçük, önemli değişiklikler fark ettiklerini söylüyor. Ancak asıl fayda aylarca, hatta yıllarca buna devam etmekten gelir. Çünkü yaşlanmanın kümülatif etkilerine karşı vücudunuzu güçlendirmeye yardımcı olur. Artık tarifi ve her bir malzemenin ardındaki nedenleri öğrendiğinize göre sıra sizde. Eğer bunu herhangi bir şekilde yararlı veya ilham verici bulduysanız geri bildiriminizi almaktan mutluluk duyarım. Bu içeceği denemeyi planlıyorsanız aşağıya bir numarayı yorum olarak bırakın. Ve hatta 1-2 hafta sonra tanıklığınızı paylaşabilirsiniz. İkna olmadıysanız önemli değil, 0 yazın ve sizi neyin engellediğini bana söyleyin. Birbirimizden öğrenmemiz değişim ve merak yoluyla olur. Ve eğer henüz abone olmadıysanız, abone ol butonuna basın. Küçük bir jest gibi görünebilir ancak daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı oluyor. Net görüş, keskin bir zihin ve dayanıklı bir vücuda sahip olmak için bu doğal yaklaşımlardan kimler faydalanabilir? Böyle bir videoyu paylaşarak hayatınızın neleri değiştirebileceğini asla bilemezsiniz. Belki göz yorgunluğuyla mücadele eden bir ebeveyn veya sürekli bitkinlik yaşayan bir arkadaş veya kan basıncını doğal yollarla düzenlemeye çalışan bir komşu. Bazen kısa bir video ve biraz yardım daha iyi bir sağlığa açılan kapıyı açmak için yeterlidir. Paylaştığınızda potansiyel olarak dönüştürücü bir bilginin yayılmasına yol açan bir kartopu etkisinin parçası olursunuz. Ve daha da ileri gitmek isteyenler, örneğin gözlerini ekranlardan nasıl koruyacaklarını öğrenmek isteyenler için veya bu toniğin faydalarını daha da artırabilecek yiyecekleri keşfedin. Bir sonraki videolarımızı takip etmeye devam edin. Gelişmiş görme egzersizlerinden en iyi bitkisel takviyelere kadar her şeyi ele alacağız. Göze havuç vermekten çok daha öte. Çünkü evet, sağlık küresel bir yolculuktur ve her zaman öğrenilecek yeni şeyler vardır. Son bir şey. Bazen sağlık tavsiyeleri ve çelişkili çalışmalar karşısında bunalmış hissediyorsanız, her geçen gün yeni trendler ortaya çıkarken tutarlılığın ve sadeliğin çoğu zaman kazandığını unutmayın. Bu dört bileşen zaman testinden geçmiştir ve her biri güvenilir araştırmalarla desteklenmiştir. Antioksidan ve antiinflamatuar etkileri nedeniyle. Bunları her sabah mutfağınıza davet ettiğiniz eski dostlarınız olarak düşünün. Onlar her zaman oradaydılar, güvenilirlerdi ve kendilerini kanıtlamışlardı.
Bugün benimle bu zamanı geçirdiğiniz ve bu basit uygulamayı dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. 30 yılı aşkın bir süredir kendime berraklık, enerji ve hastalıksız sağlık sağladığıma yemin ediyorum. Sağlığınız kıymetli, paylaştığım bilgilere duyduğunuz güven için teşekkür ederim. Bugün birkaç dakikanızı ayırıp bu malzemeleri bir araya getirin. Kabartma tozu, limon, zencefil ve balı karıştırıp çalışma tezgahınıza koyun. Böylece yarın sabah kalkıp yeni favori içeceğinizi hazırlayabilirsiniz. Ve gününüze daha net bir bakış açısı ve yenilenmiş bir enerjiyle başlayın. Ve eğer görme yeteneğinizi geliştirmenin daha fazla yolunu keşfetmek istiyorsanız, burada bağlantısı verilen bir sonraki videoyu izlemeyi düşünün veya serideki bir sonraki gönderide vitaminler de dahil olmak üzere diğer doğal göz bakımı sırlarını paylaşıyorum. Ve genellikle göz kuruluğunu, tahrişi ve göz yorgunluğunu önemli ölçüde azaltabilen, gözde gözden kaçan mineraller. O zamana kadar içeceğinizi için zihninizi meraklı tutun ve unutmayın. Küçük adımlar atmaya başlamak için asla geç değildir. Dünyayı görme ve hissetme biçiminizde büyük değişikliklere yol açan, net görüşlerinize, keskin zekanıza ve enerjik yaşamınıza bir yudum.